Karla Gelen Sürpriz. Küçük Zeynep, annesi Gülşen Hanım ve babası Ahmet Bey, abileri Berk, Can ve ablası Elif ile şehrin biraz dışında sıcacık küçük bir evde yaşıyordu. Çok mutluydu. Hele o gün daha da bir neşeliydi. Çünkü kış mevsiminin ilk karı lapa lapa yağmış, her yeri kar kaplamıştı. Bütün gün kardeşleriyle kardan adam yaptılar. Kartopu oynadılar. Akşam olup da soğuk bastırınca istemeseler de eve girdiler. Islanan çoraplarını, pantolonlarını sobanın demirlerine astılar. Her kış böyle olurdu. Soba yanar, etrafı gündüz ıslanan giysilerle ve ayakkabılarla dolardı. Biraz ısınınca herkes bir köşeye çekildi. Yarı yıl okul tatili olduğu için ödevleri yoktu. Ama abileri ve ablası yemeğe kadar kitap okumaya karar vermişlerdi. Zeynep de resim yapmaya başladı. Bir yandan da babasını bekliyordu. Siyah kabarık paltosu, başında kalpağı ile kocaman bir adamdı babası onun gözünde. Karlı gecelerde eve geldiğinde bıyıklarından buz parçaları sarkar, çocuklar onun bu haline çok gülerlerdi. Zeynep sabırsızlanıyordu. Sonunda Ahmet Bey geldi. Koşarak kucağına atlayacaktı ki durdu. Babasının montu kıpırdıyordu. Ahmet Bey gülerek fermuarını yavaş yavaş açmaya başladı. O da ne? Boncuk boncuk bir çift göz, minik patilerle küçücük bir kedi yavrusu. Gelirken yolun kenarında gördüm, kıyamadım. Eğer anneniz de kabul ederse bu gece misafirimiz olsun, dedi Ahmet Bey. Zeynep sevinçten zıplıyordu. Berk, Elif ve Can da koşarak gelmişler, heyecanla lütfen, lütfen bizde kalsın, biz bakarız ona diyorlardı. Anneleri gülümsedi. Bu evet anlamındaydı. Çocuklar evin içinde koşuşuyorlardı. Ayşe havlu getirdi, kediyi kuruladılar. Metin küçük oyuncak kutusunu boşaltıp sobanın yanına koydu. İçine yumuşak bir kumaş yaydı. Sıcacık bir yuva yaptılar. Zeynep de küçük bir kaba süt koyup getirdi. Sütü iştahla içen kedicik sobanın yanında mışıl mışıl bir uykuya daldı. Çocuklar başında uzun bir süre onu seyrettiler. Abileri Berk, haydi bir isim bulalım kedimize dedi. Karam, Boncuk, Pisi, Mırmır. Buldum, Panter'e ne dersiniz diye bağırdı Zeynep. Herkes çok beğendi bu ismi. Artık Panter isminde mini mini kedileri vardı. Çok mutluydular. Huzur içinde yataklarına yattılar. Ertesi sabah kedicik miyavlayarak onları uyandırdı. Sevinçle kalktılar. Sütünü verdiler. İncitmeden sevdiler.
Evlerine farklı bir neşe gelmişti. Minik kedi aralarında dolaşıyor, yanlarında uyuyor, bazen de yaramazlıklar yapıyordu. Özellikle yumaklarla oynamayı çok seviyordu. Zeynep Panter'in annesinin ördüğü kazakları yanlışlıkla sökmesinden korktuğu için özellikle dikkat ediyordu. Annesinin iplerini, yumaklarını kaldırıyor, Panter'in onlara ulaşmasına engel oluyordu. Babasının yolda bulup donmaktan kurtardığı bu küçük kediciyi çok seviyordu. Panter'in sayesinde evlerine ayrı bir neşe gelmişti. Çocuklar onun da etkisiyle bu uzun kış mevsimini mutlulukla, heyecanla ve neşeyle geçirdiler.